Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Nesrin Zeynep'in yıllar önce kaçan ablası mı? Zeynep Nermin'in şirketlerini mi yönetecek? Barış Zeynep aşkı nasıl ilerleyecek? Ve Sultan ile Ali Rıza evlenecek mi? Doğduğun Ev Kaderindir dizisi Mehdi karakterinin ölmesiyle izleyiciden tepki almaya devam ediyor. Öte yandan diziye katılan Nesrin ve Gizem'i merak konusu. Hemen söyleyelim. Nesrin'in Zeynep'in uzun yıllar önce evden kaçan ablası olduğunu düşünüyorum. Nesrin karakteri diziye yeni bir heyecan getireceğe benziyor. Mehdi'nin ölümü şoku atlatmakta zorluk çeken Zeynep'in kendini toparlaması için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan Nermin, şirketlerinin tüm yönetimini Zeynep'e bırakmaya kararı alıyor. Bu haber Barış'ın hiç hoşuna gitmeyecek çünkü böyle bir durum Zeynep'in işten ayrılması ve daha az görüşmeleri anlamına geliyor. Tüm yaşanan olumsuzluklar Zeynep ve Barış evliliğini de geciktirecek. Ali Rıza ve Sultan arasındaki yakınlaşmayı herkes fark etti. Ali Rıza Sultan'a evlilik teklifini tekrar yapacak ve bu sefer evet yanıtını alacak. Yani yeni bölümlerde Ali Rıza ve Sultan'ın düğününü izleyeceğiz. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.